Herkese merhaba, Oyuncu Kedi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Happy Wheels'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. İşte karşınızdayım. Ee, ikinci bölümünü çekeceğim çünkü bayağı izlendi. Hani sevildi. Ondan dolayı ikinci bölümünü çekin demiştim. En sonki bölümde ee, şu abiyle ben birkaç kez oynamışım ama bu abiyle ya bu bölümdeydik değil mi? Bu bölümde değildik. Pardon arkadaşlar, pardon. Bu bölümdeydik. Ben bu bölümü geçememiştim bir türlü. Sonra bisikletçi dayıya geçmiştik. Bisikletçi. Onda da bir tane bir bölümü ne yapmıştık, kalmıştık. Bu bölümde baya baya harita oynamaya çalışacağım. Ee, boncuk sus. Şşt, şşt. Tamam. Hı. Ee, şimdi o zaman şöyle bir başlayayım hemen. Abi Boncuk çok konuşuyorsun. Bu haritayı bugün ben normalde yaptım ama sizinle birlikte de yapacağım. Anladım çünkü olayını gerçekten nasıl bir şey olduğunu. Oha, ben hep bir yere düşüyordum bakın. Şimdi şurada bir yer var ya, burayı yavaşça hep buradan düşüyordum. Allah. Hı, hı. Tamam. Şimdi buradan bastım şu kırmızı butonun oraya, evet böyle işte. Sonra tekrardan karşıya atlamam lazım. Şöyle hop tamam. Dur. Bekle. Lan! Ya abi çok geç bastım ama. Dur dur şey gelecek. Aynen. Ya o kadar gelmiştim. Ya checkpoint de yok ya. O birazcık yoruyor. Hadi bas. Heh güzel tamam okey. Neden o kadar çok gidiyorsun ki Allah'ım, fren diye bir şey var. Frene basıyorum. Neden bu kadar çok hızlı gidiyor bu? Çıldıracağım ama ya. Hep buralar geçiyor. Yani buralar da kolay da bazen zorluyor yani. Hadi. Heh. Tamam burada bir şey yok. Burada şey yapabiliriz. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Of of. Yeter ama hakikaten ha. What? Benim zaten en çok zorlandığım burası da değil. En çok zorlandığım buraydı ama buraları artık yani yapabiliyorum. Burası da basit yani, buralar yapamayacak ne var ki? Ben niye karanlık oluyorum? Ya burası nasıl yine gidiyor ya abi? Abi yine yapamadım. Yine yapamadım. Tamam zaten kafam karıştı. Kafam karıştı. Sıkıntı yok. Ama bu sefer eğer arkadaşlar bu olmazsa ben burayı bırakıyorum. Tamam bunda benim hatam vardı. Ama bana ne, kapatacağım bana ne abi, ben ne uğraşayım bununla ya. Normal diğerlerinin hepsinde de benim hatam oluyor da. Yani hepsi benim hatam zaten. Ben çıkıyorum abi, ben böyle bir <laughs> sinirim bozulacak evet. Abi ben burayı biliyorum. Hop. Çocuk gitti. Tamam. Şimdi burada ha bunları. Aa çocuk orada lan. Arkadaşlar bu abi ben böyle gülüyorum. Çok fena karanlık oluyor. Böyle çekilince de baya düzgün oluyor. Burada slow yavaş tamam yavaş yavaş yavaş. Kafana değme oraya. Direktmen. Yoksa hızlı geçersek gideriz arkadaşlar.
Çocuk hiçbir türlü ölmüyor ya bu telefondaki Happy Wheels'ta. Ya ben öldürmeye denedim, ezdim. Hiçbir türlü hiçbir şey olmadı ama baba öldü yani. Böbrekleri falan <laughs> dışarı çıktı. Şurada. Bunu da burada. Burada tekrardan burada. Ya ama heh, bu bölümde oynadım ama bir türlü geçemedim. Buralar basit gibi duruyor birazcık. Orası üste çıkmıyor, tamam. Şimdi şuraya gel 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 gel. Ya abi keşke aşağı gel. Keşke ee, ya konuşamıyorum. Abi ben İyi tamam, en azından ayaklarımız var yani. Önemli olan ayak zaten. Kolları boş ver. Kollarla ne yapacaksın? Hop, ben de G T A beşe mod yükledim arkadaşlar. Aa, çıkma, çık, çıkma şansımız var. Hop. Aa, abi tam giriyoruz. Ha, buraya geldik tekrardan. What? Ne oldu lan burada? Ben bu harita oynamam abi ya. Ya bugün bir iki harita falan bitiririz diyordum. Aa, Dombili. <laughs> Pogocu. Dur lan, Pogocu ile oynuyor. Pogocu güzel arkadaşlar. Gerçekten güzel. Bölüm oynadık mı sizde bilmiyorum ama. Ya ilk daha bak ilk adımdan ölünür mü abi? Yok benim sinirimi bozuyor işte ya. Of hadi hadi baş. <laughs> Of of. Niye böyle yapıyor? Niye böyle bu? Ya yine. Abi çok basmasak nasıl gideceğiz? Ha, gidebiliriz tamam. Tamam gidebiliriz. Ama değmesek güzel. Ha, tamam. İki saattir bunu yapacağım var ya ben. Dur ben şöyle yapayım. Tamam yapacağım. Yine sinirim bozulması şimdi ölürüm. Hadi ya hadi ha. Ya oğlum. Yan tuşa basıyorum. Ha burada şöyle bir şey yapacağız. Wait. Tırtıl tırtıl bir şey yapacağız. Hop geçtim. Hop geçtim. Tamam. Adam böyle yeri öptü bildiğiniz. Ha buralar sakat bölümler. Of tamam. Hop şöyle basalım. Bakalım. Herhalde ben bu bölümde en büyük buraya geldim falan. Abi tam sona geldiğinde bu yapılır mı ya? Ama ben böyle oynamam ki bunu. Ben burada şimdi oynamam yani. Bıktım. Bu bütün haritalar gidiyor demeyeyim de yani. Bu tarz seçim haritalarında karşınıza ne geleceğini bilmi- bilmezsiniz. O yüzden bunu seçin. Aa bu harita mı? Sanki biz bunu birincide mi ne oynamıştık diye hatırlıyorum ben. Oynadık mı hiç bilmiyorum. Abi bu bunu bu haritada oynamayacaktık. Pardon pardon. Bunu bu haritada oynamayacaktık. Bunu bu haritada bununla oynuyorum. Çünkü bunun e, burada şeyi var. Güzel güzel batma ha.
Hop tamam. Aynen. Çok güzel. Güzel mis. O füze olmasa büyük ihtimalle o da oradan geçemezdi de. Koş ha. Abi buradan geçilmiyor ama bakın arkadaşlar. Buradan nasıl geçeceğiz ki? Hiçbir türlü. Üste gideceğiz. Ha. O bizi boşuna üste çıkartmıyordu. Tamam anladım. Buraya gelsin. Bas. O, bu bizi boşa üste çıkartmıyordu. Dur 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 dur. Hayır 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 hayır. Hayır ya. Füze vardı. Hep füzeyi unutuyorum ben ya. Füze diyorum yani. Neyse artık nitro mu? Abi nasıl öyle düşmeyi beceriyor ya? Ne yap? Bunu ben bir şey yapmadım. Bir dakika. İki saattir aynı pozisyonda ölüp duruyorum bu arada. Onu söyleyeyim mi? Ama burada durulmuyor ki abi. Dursan da baksın direkt ölüyoruz zaten. Net tarzda dursak ölüyoruz. Bir dakika. Madem bu burada bizi böyle götürüyor. Aa, yavaşla tamam güzel. Yavaşladım. İyi yavaşladım. Hop tamam. Burada bir yerimizin kırılmaması lazım. Hayır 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 hayır. Oh, ha. Hadi bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, kanala abone olup like atın. İşte biraz çoğalsın kanala abone sayımız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Büyük ihtimalle yarın e, Minecraft gelir. Minecraft macera gelebilir. Çünkü arkadaşlar gerçekten de <laughs> uzun zamandır çekmiyorduk. Ben bu arada böyle bir garip değişik bir kapanış yapmak istedim ama olmadı. Hadi bay bay.